Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi ile akaryakıtta yeni bir dönem başlıyor. bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren ticari araç sahipleri akaryakıt alımlarını Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi üzerinden yapmak zorunda. otuz bir Ocak son başvuru tarihi, otuz Nisan son montaj tarihidir. Kayıt süreci çok basit. w w w nokta u t t s nokta gov nokta t r adresine girin. Araç bilgilerinizi yükleyin. U T T S araç çipi başvurunuzu yapın ve ödemenizi tamamlayın. Peki çip montajı için kimi tercih etmelisiniz? Tabii ki U T T S Seç. Başvurunuzu nasıl yaparsınız? Online olarak U T T S seç nokta com ya da telefonla dört yüz kırk dört iki yedi yüz otuz iki hattından. Montaj, servis noktasında ya da sizin belirlediğiniz adreste uzman ekiplerimiz tarafından güvenli bir şekilde yapılır. Montaj süreci şöyle işler. Çip, darphaneden aldığınız aktivasyon koduyla aktif hale getirilir. Aracınıza güvenle monte edilir. Çipin zarar görmesi durumunda kullanılmaz hale geleceğini unutmayın. Yakıt alımı artık çok kolay. U T T S logolu pompaya yaklaşın ve pompa görevlisine U T T S üzerinden yakıt alacağınızı belirtin. Çip otomatik olarak algılanır, onay verir ve yakıt dolumu başlar. Böylece manuel plaka girişi ortadan kalkar. Ödeme işlemleri de basit. U T T S'ye kayıtlı değilse nakit, kredi kartı ya da diğer yöntemlerle ödeme yapabilirsiniz. Kayıtlıysa ödeme alınmaz ve işlem otomatik olarak tamamlanır. WhatsApp destek hattı sıfır beş yüz otuz iki dört yüz yetmiş dört yirmi yedi otuz ikiden ulaşabilirsiniz. U T T S Seç'le hızlı, güvenilir ve sorunsuz montaj.